Merhaba arkadaşlar. Bugün size çocuğumuza yani bebeğimize güven duygusunu ilk olarak nasıl aşılayabiliriz? Çocuğumuz ilk defa ne zaman benliğinin farkına varıyor? Ebeveyn olarak hangi tutum ve davranışlar içinde bulunmalıyız? Biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Tabii ki ilk olarak biliyorsunuz ki her bireyin yetişkinlik dönemi çocukluk ve bebeklik döneminin harmanlandığı davranışlar yansımaktadır. Biz de bu yüzden bebeklik ve yetişkinlik dönemine oldukça dikkat etmeliyiz. Yani bu süreçteki gelişimleri oldukça önemlidir. Bizim tutum ve davranışlarımız çok önemlidir ebeveyn olarak. Tabii çocuk ilk defa benliğinin farkına vardığı an anal dönem olarak adlandırdığımız 12 ve 36 ay kadar sürebilen, hatta her çocuğun gelişimsel özelliği farklı olduğu için de 48 aya kadar uzayabilen bir süreçtir. Peki çocuk burada hangi olayıyla benliğinin farkına varıyor? Çocuğumuz burada ilk defa tuvalet eğitimiyle benliğinin farkına varıyor. Çünkü ilk defa kendi bedeniyle ilgili kendisi karar verecek. Kendi bedeninde çıkan dışkıyı kendi ne zaman ve nereye isterse oraya bırakacak. Hatta bu dönemde annelerle genellikle problemler yaşamakta bebekler. Çünkü biraz zorlanabiliyorlar. Çünkü bebek ilk defa benlik algısını kavrayabildikten sonra artık düzene girmektedir. Tabii tuvalet eğitimi biraz uzun bir süreçtir. Benlik algısını oluşturduktan sonra çocuğumuzun güven temelini nasıl aşılarız? Mesela çocuğumuz ilk defa yürümeye başlıyor. Biz de ebeveyn olarak ona destek olmaya çalışıyoruz. Gidiyoruz, elinden tutuyoruz. Ama çocuk da ne yapıyor? Israrla onu elimizi tutmak istemiyor. Çünkü ilk defa bir şeyi başarabildiğini düşünüyor. İlk adımını atacak. Bunu ben yapabilirim sinyalini bize vermek istiyor. Tabii ki biz de ebeveyn olarak endişe ve kaygılanıyoruz. Çünkü sanıyoruz ki yürürken tabii ki kendine özgü ilk adımların sendeleyişleri var. Düşecek, kafasını vuracak, ağzını vuracak gibi kaygılar ve korkular tabii ki içimizi kaplayabilir. Ancak bu süreçte tehlikeli durumları ortadan kaldırarak onun yürümesine izin vermeliyiz. Hatta ebeveyn olarak onun arkasında durarak onu mutlu, tabii biz de o anda ilk adım olduğu için heyecanlanacağız, mutlu olacağız. Ona da bu heyecanımızı geçirmemiz gerekiyor. Duygumuzun farkına varması gerekiyor. Bu süreçte o bizim duygumuzun farkına vardığı anda daha da çok hızlanacak, daha da çok adım atacak. Çünkü annemle babam benim arkamda, beni görüyorlar, bana destek oluyorlar gibi mesajları alacaktır. Ama tabii bu durumda gidip çocuğumuzun yok koltuk altından tutup hadi sen ilk adımını at ya da dur dur ben sana destek olayım gibi desteklerde bulunursak aslında çocuğa şu mesajı veriyoruz. Sen bunu tek başına yapamazsın. Sen bunu başaramazsın. Sana ebeveyn olarak benim destek olmam gerekiyor. Benim desteğimle sen bunu başarabilirsin. Evet, anne baba olarak tabii ki de her anne baba olduğu gibi çocuğun iyiliğini düşünebilirsiniz. Ancak işte bu küçük olaylar bile aslında güvenin temellerini ne kadar çok attığının göstergesidir.
Çocuk burada başarma duygusunun da, başarmanın da ne demek olduğunu, o duygunun yaşamının da farkına varmalı. Yani çocuklar bazen 3, 4, 5 yaşına geliyor. Özellikle büyük anne, büyük baba, dede yanında yetişen çocuklar bir şey yaparken ne yapıyoruz? Dur dur sen yapamazsın, ben sana destek olayım. Ay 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 sen oradan çıkamazsın. Dur dur ben sana bir alttan bir destek vereyim. Ya da sen onu bırak bir ben yapayım, sen bir bana bak. Bu gibi şeylerde aslında çocuğumuzun önüne tabiri caizse köstek koyuyoruz. Neden? Onu o yapabilir. Evet, başarısız olabilir ama tekrar deneyebilir. Biz burada anne baba olarak tutumumuz şu şekilde olmalı. Evet, sen onu şu an başaramamış olabilirsin ama ben sana inanıyorum. Sen bir daha denesene, sen onu kesinlikle başarabilirsin gibi çocuğumuza mesajlar verirsek aslında güvenin temellerini atmış olacağız. Yani çocuğumuza bir şeyleri bireysel yaptığını, onun bireyselliğinin, bağımsızlığının, benliğinin, güveninin biz ebeveyn olarak bunların farkına vardığımız anda işte çocuk ilk defa güvenin adımlarını atarak ileriki dönemlere sağlıklı bir şekilde geçiş sağlayacaktır. İleride diyorsunuz ki benim çocuğum atik olsun ya da benim çocuğum toplum içinde kendini ifade edebilen bir çocuk olsun. Sosyal ortamda kendini yeterince ifade etsin istiyorum. Çok sessiz kalıyor gibi düşüncelere girebilirsiniz. İşte biz bebeklik, çocukluk dönemini harmanlayarak bir ergenlik dönemi ortaya çıktığı için önceden, yani ilk olarak bu durumların önüne güzel, yani bu durumları güzel karşılarsak, güzel sonuçlar doğurursak işte o dönemlerde, yani ergenlik, yetişkinlik döneminde daha da güzel sonuçlar alacağız.